Valla sevgili seyirciler, değerli haberci arkadaşlarım fırsatçılar iş başında diye alt başlık eklemişler. Ancak fırsatçı falan değil kardeşim. Eğer ki dün 1 lira olan ürünü sağlıkla ilgili insanların tedirgin olduğu, korktuğu, sağlıklarını korumaya çalıştıkları bir ürünü dün 1 lirayken bugün kalkıp 10 liraya 20 liraya satıyorsanız bunun adı fırsatçılık değildir. Bunun adı düpedüz vatan hainliğidir. Yazıktır, günahtır. Yani koronavirüsünü de bir kenara attım. Ya lösemi hastası insanlar var, küçücük çocuklar var o maskeye ihtiyaç duyan, kanser hastaları var, bypass olmuş olan, zerre mikrop kapmaması gereken çok hassas dönemdeki hastalar var ve başımıza çıkan koronavirüsü illeti var. Dün 1 liraya sattığınız malı bugün insan sağlığı üzerinden 10 katı 20 katı fiyat biçerek satmaya kalkıyorsanız, stokçuluk yapıyorsanız size de yazıklar olsun. Bunun adı vatan hainliğinden başka bir şey değildir. Devletin de bu işe bir an önce el koyması gerekmektedir. Sevgili seyirciler, Büyükşehir Belediyesi İtfaiye